yirmi Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi gününden herkese günaydın. Artık haftayı, haftaları değil neredeyse yılı kapatmaya az kaldı ve bugünün takvimine bakacak olursak aslında pazartesi günü itibariyle takip edeceğimiz herhangi bir veri akışı bulunmuyor. Ancak haftanın geri kalanı bir hayli yoğun geçecek diyebiliriz ve ağırlıklı olarak yine tabii ki A B D'yi takip ediyor olacağız. Şöyle genel olarak bir bakacak olursak pazartesi yani bugün itibariyle boş geçeceğiz takvimi, yalnız yarın itibariyle veri akışı başlayacak. Yarın da geç saatlerde saat on sekizde A B D'den iki veri takip ediyor olacağız ve yirmi ikide F O M C toplantı tutanakları var. Özellikle A B D'nin ve Fed'in ileriki dönemde parasal politikasıyla alakalı atacağı adımları öğrenmeye ve gerçekleştirilecek aksiyonları anlamaya çalışacağımız bir toplantı tutanakları olacak. Çarşamba gününe bakacak olursak çarşamba yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ön planda ve bu sefer sürpriz bir şekilde önceki açıklamanın altında, yani olumlu bir beklenti olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle burası hep negatif beklenti olarak genelde, e, yayınlanır. Ancak bu kez sürpriz bir şekilde düşüş yönlü bir beklenti olduğunu görüyoruz ve Perşembe günü A B D Şükran Günü sebebiyle kapalı olacak. Japonya İşçi Bayramı sebebiyle kapalı olacak. Sadece Türkiye Cumhuriyeti tarafından iki farklı veriyi takip ediyor olacağız ve Cuma günü yine Şükran Günü sebebiyle erken kapanış, yani saat on üçte A B D piyasası kapalı olacak. Geriye kalan saat on ve on yedi kırk beşte hem Almanya hem de A B D verilerini takip ediyor olacağız. Haftayı bitireceğiz. Haber başlıklarımıza gelecek olursak küresel piyasalarda doların düşüşü sürüyor. Fed'in faiz artışlarında sona geldiği düşüncesiyle hisse senetleri yükseliyor, dolar değer kaybediyor. Fed'in faizlerde zirveye ulaştığı düşüncesi yeni haftada piyasalarda hakim tema olmayı sürdürüyor. Hisse senetleri piyasaları bu sebeple haftaya olumlu başlarken dolar değer kaybını devam ettiriyor. Ancak bazı Fed yetkilileri tarafından geçtiğimiz hafta yapılan açıklamalara bakılacak olursa Fed'in faiz arttırımlarında sona gelindiği ile alakalı net bir fikre sahip olmayan Fed başkanlarının da olduğunu unutmamak lazım.
Ve petrol. Petrolde tüm dikkatler OPEC toplantısında. Tabii ki petrol fiyatları yatırımcıların iki bin yirmi dörtte piyasa dengelerini şekillendirecek arz politikasına ilişkin OPEC toplantısını sabırsızlıkla beklemesi ve bunun yanında zayıf A B D dolarının emtiaları daha çekici hale getirmesiyle iki günlük düşüşün ardından yükseldi. Ve buna göre geçtiğimiz cuma günü yüzde dörtten fazla yükseldikten sonra Brent petrol varil başına seksen bir doların üzerine çıktı. A B D ham petrolü de değişen, değişken bir seyir yaşadıktan sonra yetmiş altı doların üzerinde işlem gördü. Avrupa'da yapay zeka regülasyonu anlaşması. Avrupa ekonomisinin üç büyük ülkesi Almanya, Fransa ve İtalya'nın yapay zeka konusundaki düzenlemelerle ilgili anlaşmaya vardığı belirtildi. Detaylarına bakacak olursak yapay zekanın kullanımı yaygınlaşırken bu çözüme ilişkin düzenleme çalışmaları da hız kazandı ve Reuters tarafından görülen ve Avrupa düzeyinde müzakereleri hızlandırması beklenen ortak bir belgeye göre Almanya, Fransa ve İtalya tarafında, tarafından gelecekte yapay zekanın nasıl düzenlenmesi gerektiği konusunda bir anlaşmaya varıldı. Umarım bu tarz haberlerin içerisinde bir gün Türkiye'nin de yer aldığını görürüz. İnsanlar nelerle uğraşıyor, biz nelerle. Ve gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar dört saatlik grafiğimizde önemli bir bölgenin hemen içerisindeyiz. Özellikle geçtiğimiz haftadan itibaren güçlü bir yükseliş gerçekleştiren paritede bir nokta sıfır dokuz kırk beş ve bir nokta sıfır sekiz yetmiş dokuz şu an için direnç bölgesi durumunda. Elbette bu bölgenin içerisindeki harekete bakılacak olursa aslında yeni bir trend devam, e, onayı da tam olarak direnç bölgesinin içerisinde verilmiş. O yüzden teknik olarak da aslında birazcık karışık bir görüntü olduğunu söylemek mümkün. Elbette sıfır dokuz kırk beş üzerinde bu baskının Euro dolar tarafında bir on bir sıfır yedilere kadar bir diğer önemli günlük dirence kadar devam etme potansiyeli olacak. Ve sterlin dolar, sterlin dolara bakacak olursak özellikle bir yirmi dört yirmi bir bölgesini geçen hızlı yükseliş mumları ile birlikte daha sonrasında bir kademeli kar satışı geldi ancak bölgenin içerisinde tekrar alıcıları buldu. Onunla birlikte tabii ki yükselişin devam ettiğini görebiliyoruz. Şu anki görüntüde bir nokta yirmi bir yirmi dördün üzerinde kaldığımız sürece beklentimiz sterlin dolar tarafında bir nokta yirmi beş kırk yedilerin tekrar test edilebileceği bir yükseliş hareketi olabilir. Tabii ki bunun yanı sıra özellikle bölgenin altında bir fiyatlama görülmesi durumunda bir nokta yirmi üç sıfır bir seviyesi de takip edilebilir. Ama şu anki görüntü net bir pozitif, e, resmin olduğunu gösteriyor.
Ve U S D Japon yeni. U S D Japon yeni tarafında özellikle geçtiğimiz hafta bu yapıyı çizmiştik ve özellikle yüz kırk dokuz dokuz yüz seksen altı ihlal edilecek olursa satış baskısının devam etme potansiyeli teknik olarak yükselecek demiştik. Çünkü günlük olarak da zaten önemli bir bölgenin içerisinden bir kar satışı gerçekleşti. Ve görüldüğü üzere yüz kırk dokuz dokuz yüz seksen altı ihlal edildikten sonra net bir ifadeyle burada tekrar test edilmiş ve seviye üzerinde yeni bir dört saatlik kapanış olana dek negatife dönük bir görüntü olduğunu söyleyebiliriz. Ancak U S D Japon yeni daha önceki hareketlerine de bakılacak olursa unutmamak lazım. O yüzden bu bölgenin tekrar geçilme potansiyeli de oluşabilir. Ve DAX tarafına gelecek olursak, endeks tarafındaki pozitif seyir hala devam ediyor. Özellikle bir önceki zirvenin hemen altından gelen satış baskısı ile birlikte olağanüstü bir satış baskısı gerçekleşmişti uzun süre boyunca endeks tarafında ve artık bu bölgenin üzerinde bir fiyatlama olduğunu ve kalıcılık sağlandığını, hatta bunun test edildiğini de görebiliyoruz. Olası bir geri çekilme durumunda bu bölgenin kesinlikle yakından takip edilmesi gerekiyor. Çünkü burada bir rally bölgesi durumu söz konusu ve bu bölgenin içerisinden tekrar alıcıların devreye girerek bir sonraki günlük hedefe doğru yükselişini devam ettirme potansiyeli olacak ve bu da on altı bin iki yüz seviyelerine doğru bir yükseliş anlamına geliyor. Ve ons, ons tarafına bakılacak olursa U S D Japon yenindeki zayıf görüntü ons tarafında tam tersi pozitif olarak karşımıza çıkabilir ki bakılacak olursa daha önceki trend dönüş formasyonu sonrasında tekrar güçlü bir yükseliş hareketi gerçekleşti ve hem yatay destek hem de bir önceki rally bölgesini destek olarak kullanma peşinde diyebiliriz. Ons için özellikle iki bin dolara doğru bir yükseliş bölgenin üzerinde kaldığımız sürece beklemek durumundayız. Teknik olarak bin dokuz yüz altmış altı altında dört saatlik kapanış görmemiz durumunda ise son rally bölgesi olan bin dokuz yüz otuz sekiz seviyesine kadar bir geri çekilme potansiyeli olacaktır. Ve gelelim petrole. Tam da OPEC öncesi petrolde durum bakılacak olursa bir önceki beklentimiz zaten bölge üstünde kapanış olmamak şartıyla geri çekilmeyle birlikte iki seviyenin de tekrar test edilebileceği yönündeydi. Ve bir alttaki seviyemiz aslında bir kademe daha aşağıdaydı. Oraya ulaşmadan daha önce bir seviyeden yükseliş yönlü tepki almış ve şu anki güncel dip seviyelerimiz bunlar. Özellikle yatay direncin hala çalıştığını ve fiyatın satış yönünde tepki vermesine sebep olduğunu da düşünecek olursak bölgenin altında negatif seyir devam edecektir. Ancak OPEC toplantısı ile birlikte alınacak kararlar tabii ki buradaki fiyat şekillenmesine destek olacak. Özellikle seksen dört on dört seviyesi üzerinde bir dört saatlik kapanış görmemiz durumunda hızlı bir şekilde seksen sekiz otuzlara doğru bu yükselişin devam edebileceğini söyleyebiliriz.
Ve petrolden sonra endeks tarafına tekrar dönecek olursak Nasdaq'ta durum D A X'taki ile aslında birbirine paralel diyebiliriz. Nasdaq tarafında özellikle günlük grafikte her ne kadar direnç bölgesinde olduğumuz teknik olarak onaylı olsa da özellikle burada gerçekleşen ve son zirvenin üzerinde kapanışla birlikte henüz düzeltme gerçekleştirmeden hacimli yükseliş gösteren endekste yapının günlükteki az önce bahsettiğimiz yapının teknik hedefi on altı bin dört yüz otuz altılar. Ve bunun gerçekleşebilmesi için de bölgenin tekrar burayı unutmamak lazım. Burada çok net bir rally bölgesi mevcut ve bu alana doğru geri çekilme yaşanacak olursa endeks tarafında yükseliş yönlü hareketin günlük yapı hedefine kadar devam etme potansiyeli olacak. Özellikle on beş dokuz yüz otuzun üzerinde fiyatlanma ile birlikte kapanış olmak şartıyla değil, fiyat tekrar on beş dokuz yüz otuzun üzerine çıkmasıyla birlikte alıcıların burada tekrar fiyatı destekleyerek yükselişi daha da hızlandırabileceğini söyleyebiliriz. Ve kripto tarafına gelecek olursak, kriptoyu aslında uzun süre boyunca haftalık grafikten de takip etmiştik ve haftalık grafikte beklentimizi kademeli olarak dört saatlik ve günlük grafiğe taşımıştık. Günlük grafikteki beklentimiz otuz altı bin dolarlı seviyelerin ilk hedefi olduğu şeklindeydi ve bunu da bu bölgeden itibaren gerçekleştirdi. Şu anki görüntü direnç bölgesinde olduğunu gösteriyor olsa da aslında dört saatlik grafiğe dönecek olursak altında güçlü bir bölge, bir rally bölgesi bıraktığını da unutmamak lazım. Olası durum senaryosunda eğer geri çekilme otuz beş bin üç yüz dolarlı seviyelere kadar yaşanacak olursa burada uygun bir ticaret fırsatı verebilir. Ve böyle bir durumda tabii ki kısa bir kayıp maliyetine karşılık güçlü bir yükseliş elde etme şansımız da olabilir. Evet, yeni bir hafta başlangıcındayız ve dediğimiz gibi hafta bugün itibariyle, daha doğrusu takvim bugün itibariyle sakin olsa da yarından itibaren yoğun bir gündem bizi bekliyor olacak. Aynı zamanda yarın F O M C toplantı tutanakları ile birlikte piyasada volatilitenin artma potansiyeli de yükselecek. Umarım güzel bir hafta olur hepimiz için. Herkese bol kazançlar dilerim. Tekrar görüşmek üzere.